Geçtiğimiz e, derste çözdüğümüz testin devamı dokuzlar. onuncu sorudan devam ediyorum. A, B ve C marka gömleklerin fiyatlarıyla ilgili bilgiler aşağıda verilmiştir. Buna göre A marka gömlek tam sayı olarak en fazla kaç liradır? Bir tane A marka gömleğin fiyatı üç tane B marka gömleğin fiyatından azdır. Bir tanesi B ise üç tanesi üç B'dir. A o zaman üç B'den küçük azsa. iki tane C marka gömleğin fiyatı bir tanesi C ise iki tanesi iki C'dir. Bir tane B marka gömleğin fiyatından fazladır. O zaman büyüktür B diyoruz. Bir tane C marka gömleğin fiyatı da altmış liradan azdır. Buradan A'ya geçiş yapmamızı istediğine göre geçişi yapacağınız tek kişi B gördüğünüz üzere. Öğretmenim nasıl anladınız? Çünkü ikisinde birinin ortak olan harf o. B. O zaman çocuklar eşitsizlik genişleteceksiniz. Aynı sayıyla çarpıp bölme eşitsizlik genişletmenin en pratik yöntemidir. Şimdi burada bir B var, burada üç B var. Dolayısıyla şu eşitsizliği üç ile genişletmemiz lazım. A'ya geçiş yapmamız için. Her tarafı üç ile çarpıyorum. iki kere üç, altı C, üç B. Yani üç B altı C'den küçük. Şöyle yazabiliriz bunu. üç B altı tane, yani altı tane C marka gömleğin fiyatı üç tane B marka gömleğin fiyatından büyükmüş. Dolayısıyla şuraya şunu da yazabiliriz. Bakın hemen şöyle geçiş yapabilirsiniz. A altı C'den küçüktür. Çünkü madem üç B'den küçük, altı C'den haydi haydi küçüktür. Bunu da yazabilirsiniz. Ee, şurada hemen şunu söyleyelim o zaman. C kimden ufakmış gençler? Bir tane C altmıştan ufakmış. Bizim elimizde kaç tane C var? altı tane. Çarpı altı ile her yeri. üç yüz altmış. O zaman direkt şunu da söyleyebiliriz. altı tane C de üç yüz altmıştan ufak. Peki A ile ilgili bilgi istiyor. üç yüz altmıştan ufak tam sayı en fazla kim olabilir? üç yüz elli dokuz. Yani şu C ile ilgili bir tam sayıdır dememiş. B ile ilgili bir tam sayıdır dememiş. Yani C'nin fiyatı e, buçuklu bir sayı olabilir. Ama A ile ilgili tam sayı demiş ve A üç yüz altmıştan ufak olmak durumunda. Dolayısıyla üç yüz altmışa en yakın, en fazla ondan küçük kim var şıklarda? üç yüz elli dokuz. on katlı bir apartmanın her katında iki daire, her dairede altı pencere vardır. Bu apartmanda herhangi bir T anında hemen bir kere pencere sayısını buradan hesaplayabiliriz. Niye hesaplamayalım? Ee, her katında iki daire varsa on katında on çarpı iki bir kere yirmi daire var.
E, her dairede altı pencere varsa bir dairede altı pencere olursa yirmi, yirmi dairede yirmi çarpı altı yüz yirmi pencere olur. Bazı dairelerin sadece ikişer penceresi açıktır. X kadar diyelim. İkişer. E, diğer dairelerin sadece dörder penceresi açıktır. Kaç daire vardı çocuklar? yirmi daire. O zaman geriye kalan dört, dörder penceresi açık olan da yirmi eksi x kadar daire olur. Bu T anında apartmanda açık pencere sayısı kapalı pencere sayısına eşittir. E bu ne demek? Zaten yüz yirmi pencere var. yüz yirmi ikiye bölün. T anında altmışı açıktır. altmışı kapalıdır demek. Bunu demek istiyor size. Hemen şuradan açıkları x cinsinden bulalım bakalım. E, bir dairenin iki penceresi açıksa x dairenin iki çarpı x penceresi açık olur. Artı bir dairenin dört penceresi açıksa yirmi eksi x dairenin dört çarpı yirmi eksi x kadar penceresi açık olur ki açıklar toplamda gerçekte kaçmış? altmışmış. Buradan hemen eş, e, eşitlik altmışı bitti yani işimiz artık. E, karşı dairenin iki penceresi açıktır diyor. Yani x'i soruyor. Biz ona x demiştik. Dağıtıyoruz iki çarpı x. Bu dördü dağıtın. dört kere yirmi seksen. dört çarpı x dört x eşittir altmış. iki x eksi dört x eksi iki x artı sekseni at karşıya eksi seksen. Eksi yirmi eksi iki x her yeri eksi ikiye bölüyorum. Eksi bölü eksiden artı yirmi bölü iki on. on dairenin iki penceresi açıkmış. Olduğuna göre x eksi y farkının en küçük ve en büyük tam sayı değeri sırasıyla kaçtır diyor. Bu konularda dikkatli olacaksınız çocuklar. X ve y tam sayı olacaktır demiyor. Dolayısıyla aralığı yani e, bizim verdiğimiz eşitsizlik aralığını genişleteceksiniz. İstenilen duruma döndüreceksiniz. Yani e, tek tek eksi dört, eksi üç, eksi iki, bir vardır. Bunu bulmanıza gerek yok. Çünkü x tam sayı olacak, y tam sayı olacak demiyor. Öyle söyleseydi oradan düşünecektiniz. Öyle demediği için x olduğu gibi alıyorum. Çünkü onu x olarak istemiş. X'in aralığını aldım. Burada ise eksi ile çarpmam lazım. Eksi y ile çarpıyorum. Eksi bir ile çarpmak demektir. bir y'yi vermiş. Eksi bir y'yi istiyor. Dolayısıyla eksi bir ile çarpıyorum her yere. Negatif bir sayıyla çarptığım için eşitsizlik yön değiştiriyor. Eksi bir çarpı beş, eksi beş. Yani bunların yerlerine e, şöyle koyabilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Eksi y, eksi çarpı eksi artı bir kere iki, iki. Buradan böyle taraf tarafa topladığınızda eksi dört, eksi beş, eksi dokuz. Genellikle gelen sorulardan biri şu. Öğretmenim biz bu eşitsizlikleri toplarken e, ne yapacağız derseniz biri eşit, diğerinde eşitlik yoksa kesinlikle eşitlik yok olanı alacaksınız.
Bu şekilde yapın yani. İkisi birden e, bir tanesinde eşitlik yok, diğerinde varsa e, eşit olmayan kısmı alacaksınız. Yani küçüktür. Eşitlik almayacaksınız. X eksi y ikisi de bakın eşitlik var. Küçük eşit küçük eşit. bir artı iki üç. Eksi dokuz ile üç aralığındaymış bizim x eksi y'miz. Şuraya güzelce yazalım. En küçük ve en büyük değerlerini soruyor x eksi y'nin. E, x eksi y'nin en küçük değeri alt sınıra yakındır. Yani eksi sekiz, eksi dokuz dahil değil. Bu önemli bir nokta. Unutmayın. E, burada üç dahil. En fazla da üç olabilir. Cevap Bursa. Birer çember olan üst kenarları yere paralel olacak biçimde iç içe geçirilmiş özdeş kaselerden her biri içine geçtiği kaseye aynı şekilde temas etmiştir. E, temas ettiyse bakın zaten kasenin kendisine mesela atıyorum M kadar deseniz şu bir, bir kısmı içeride kaldığı için tam e, burayı M olarak alamazsınız. N diyelim o mesafeye de. Buraya da N diyelim. X ve Y yüksekliklerinin toplamı T'ye eşitmiş. Y'nin Z'ye oranını soruyor. Hemen X'i yazalım bakın ben oraya M dedim. bir N, bir N daha iki N. Buna göre e, Y'yi Z'yi de yazabiliriz. Şurası M idi kasenin bütün uzunluğu. Şu dışarıda kalan kısmına N demiştik. Bu sefer bizim Y'miz M artı üç N oldu. E buradan Z'yi de yazalım. Bakın Z neymiş? M artı N'ymiş. Yani kimi soruyor? M, Y, M artı üç N. Z, M artı N bunu soruyor. E gençler kesin birbirlerinin cinsinden yazılma vardır. Çünkü bu kadar fazla bilinmeyen soruyu çözemeyiz. Kesin birbirinin cinsinden yazılıyordur. Onu da şuradan anlıyoruz. Eşitlik vermiş bakın. Ne eşitliği? Bir de T'yi bulalım. Bakalım şu neydi kase? M. Bunlar madem özdeşler hepsi aynı adamdır. N, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şu görünen kısmına N demiştik. Aynı kaseler olduğu için bunlar da N'dir. O zaman T ne olmuş oldu? M artı sekiz N. Adam diyor ki bakın buradan çıkar. X ile Y'nin toplamı diyor T'ye eşit diyor. X ile Y'yi toplayın. M ile M'yi topla. iki M. iki N ile üç N'yi topla. beş N. Eşitmiş M artı sekiz N. Tam tahmin ettiğim gibi birbiri cinsinden yazılabiliyorlar. M'lerle M'ler, N'lerle N'ler kavuşsun yoksa çözemezsin soruyu. iki M eksi M. beş N'yi at karşıya. sekiz N eksi beş N. Bir tane M üç N demekmiş. Pardon, şuraya N yazacaktım. Bir tane M üç N demekmiş. Getiriyorum. Oranda yerine yazıyorum. Benden istediği oran Y'nin Z'ye oranı. Y M artı üç N. Z'de M artı N'ye kadar uzunluktaydı. M gördüğüm yere üç N yazıyorum. Çünkü bir tane M dediğim kase üç tane N demekmiş. Yani bu ne demek? üçte biri dışarıda kalıyor şeklinde. Bunu demek istemiş soruda.
M gördüğüm yere üç N yazıyorum. üç artı üç altı N. üç artı bir dört N. N'ler gitti. İşte gördüğünüz gibi hepsi N cinsine çevrildi. Ancak böyle çözebilirsin. altı bölü dört üç bölü ikidir. üçün yarısı da bir buçuktur. E şıkkı bir buçuk. Gelelim son sorumuza. Olduğuna göre x'in tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Biliyorsunuz bir soldan bakıyoruz arada, bir sağdan bakıyoruz. Soldan baktığımız iki x eksi beş küçük eşit on bir. Denklem çözer gibi çözelim. Eksi beş bilinenler kavuşsun. Karşıya geçen artı beş olsun. on bir artı beş on altı. İki tanesi on altı ise bir tanesi kaçtır? Her yeri ikiye bölüyoruz. Böldük. Pozitif bir sayıya böldüğünüz için eşitsizlik yön değiştirmez. X küçük eşit sekiz çıktı. Sağ tarafı yazıyoruz. Eksi dördü atın karşıya, artı dört. üç tanesi on beş ise bir tanesi kaçtır? Her yeri üçe böleceksiniz. Pozitif bir sayıya böldüğünüz için yön değiştirmiyor. üç bölü üç bir. X beşten büyük. sekize eşit ve sekizden küçük. beş ile sekiz arasında kimler var çocuklar? beşe dahil değil. altı, yedi var ama sekiz dahil. Bunların toplamlarını soruyor. altı artı yedi on üç, on üç artı sekiz yirmi bir olacaktır. Doğru cevabımız yirmi bir. Başka çözümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.